Başkanımız da mahalle sorumlumuz ha. Şu an betonu dökülüyor. Öncesinde dere yatağıydı. Çok güzel bir meydan olacak inşallah. Başta başkanımıza, müdürlerimize, emeği geçen herkese tek tek teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben Esenli Köyü'nden Şeref Sarı. Burada 35 senelik imamlık yaptım, emekli oldum şu camide. Bura bir daşlık, derelik bir yerdi. Sağ olsun Gültak Başkanım buraya el attı. Buraya çok güzel bir köy meydanlığı yaptı. Köy meydanlığımız yoktu. Düğün yapacak millet bir düğün yapacak yer yoktu. Buraya ayrıca bir kabin yaptı, sağlık kabini. Onu da gösterebilirsiniz hemen burada o da. Köyümüzün bak karşıdaki yol gidiyor, o yolu, şu yolu, şu yolu hep Sayın Gültak Başkanımızın eliyle yapıldı. Daha önce böyle bir yol falan yoktu yani. Allah razı olsun kendimizden. Köylümüz çok memnun. Şu anda beton da dökülüyor sahamıza. İnşallah çok güzel bir saha olacak, alan olacak, meydan olacak. Burada inşallah yeni sene bir de üzüm festivali yapacağız. Dolayısıyla başkanıma, emeğe geçen tüm arkadaşlara, herkese teşekkür ediyorum.